Ethereum'u ön plana çıkardım. Çünkü son zamanlarda e, kripto yatırımcısı arasında Ethereum çok konuşulmaya başlandı. Bunun ilk nedeni de e, aynı Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'un da spot E T F'inin çıkma olasılığı, onaylanma olasılığından kaynaklı. Bu Mayıs'ta bekleniyordu fakat e, gelen son veriler ve Reuters'ın haberine göre yirmi dört Nisan'da yayınlanan bu birazcık ertelenmiş, e, sonraya kalmış, hatta iki bin yirmi dördün sonuna kalmış bile olabilir. S E C ve E T F ihraç edecek kurumlar arasında görüşmeler, e, Bitcoin'de olduğu gibi pozitif değil. Bitcoin onayından öncesinde, yıllar önce başlamıştı, haftalar öncesinde pozitif toplantılar gerçekleşmişti. Ama, e, Ethereum tarafında durum aynı değil. E, durumun aynı olmamasının birçok nedeni var. E, ihraç yapacak kurumlar yeteri kadar, e, özen göstermediler. E, belgelerde eksiklik var. Yani sadece S E C tarafından gelen bir, e, erteleme değil bu. E, aynı şekilde Hong Kong piyasalarında da Bitcoin ve Ethereum E T F'leri otuz Nisan gününde işlem görmeye başlayacaklar. Böyle bir haberimiz vardı. Şu an gündemi meşgul eden, e, haber Ethereum. E, Tunç Şatıroğlu dün, e, A B D verilerinin açıklanmasından sonra böyle bir tweet attı. E, aynı Eren'in de dediği gibi, e, büyüme verileri beklentinin çok altında geldi. Yani bu, bu parasal genişleme olabileceğini işaretken aynı zamanda enflasyonist verilerin de gelmesiyle birlikte piyasanın kafası karışık diyebiliriz. E, fakat Tunç Şatıroğlu tweetinde ilk, ilk indirimin Eylül ayında beklenmesine karşın Temmuz ayında olabileceğini, yüksek olasılıkla Temmuz'da ilk indirimin gelebileceğini söyledi. Bu da bizim için, e, pozitif sayılabilecek bir veri. E, en büyük E T F'lerden, e, Bitcoin E T F'lerine sahip, e, şirketlerden biri BlackRock ve, e, on Ocak'tan beri ilk defa, e, BlackRock E T F'lerine sıfır dolar girdi. Hiçbir giriş gözlemleyemedik. E, kurumsallar da aynı şekilde dün satmaya, e, başlamışlardı. Bugün de aynı şekilde satmaya devam ediyorlar. Şöyle daha büyük de gösterebilirim. E, negatifte kaldığı süre boyunca biz Bitcoin için, e, çok olumlu bakamayacağız. Çünkü hem E T F'lere giriş durdu, hem kurumsallar, e, birazcık geri çekilmiş gözüküyorlar, hem makroekonomik verilerde sıkıntı var. O yüzden Bitcoin, e, ayağında da dikkatli olmalı yatırımcı. E, long short rasyosu dipte dedik. E, şöyle onu da büyük göstereyim. E, long short rasyosu dipte olması bizim, e, son günlerde yaşadığımız long likidasyonlarının da bir sonucu. Bu yükseliş için de, e, pozitif bir veri olabilir. Bundan da böyle bahsetmiş olalım.
Ve şimdi likidasyon haritasına bakacak olursak geçen yayında altmış altı bin dolarda önemli bir likidasyon var demiştik ve o temizlenmişti biz yayın yaptığımız esnada. Ondan, e, yukarıdaki en büyük likidasyon bölgesi altmış yedi bin beş yüz bölgesi ve yetmiş bir bin beş yüz yetmiş üç bin dolar bölgesi demiştik. Şu anda, e, dün altmış üç binlere kadar geriledi, hatta altmış iki bin altı yüz dolarlara kadar geriledi. Fakat oradan güç aldı ve şu anda altmış dört bin iki yüz desteğinin önemli bir ara destek oldu altmış dört bin dolar bize. Oranın üstünde fiyatlıyoruz. E, veriler çok olumlu değil. E, geçenlerde dün çarşamba günü, e, Fidelity'nin raporu da çok olumlu olmadı. Görünümünü, e, Bitcoin'e bakışını pozitiften, e, nötrale çevirmişti. O yüzden biz, e, daha düşen bir trend izlemeye devam edebiliriz diye düşünüyorum Bitcoin'de. Fakat buradaki likidasyon bölgelerinde altmış yedi bin dolardaki ve, e, yetmiş iki bin dolardaki yaklaşık likidasyon bölgelerinde çok ciddi altmış yedi binde de bir milyar dolar, yetmiş iki bin dolarda da bir milyar dolardan fazla bir likidasyon birikmiş durumda. Burası temizlenmek istenebilir. Ee, çarşamba günü yayında da ben genel olarak düşüş beklediğimi ama kısa vadeli bir trade olarak da altmış dört binin altına çok düşmeyeceğini, e, söylemiştim. Tabii ki göreceğiz. Şu an hiçbir şey kesin değil, düşebilir. E, fakat ben öncesinde altmış yedi bin hatta belki yetmiş iki bindeki likiditenin de alınmak istenebileceğini düşünüyorum. E, kesinlikle çok dikkatli olmamız gereken bir zamandayız. Sadece onu diyebilirim kesin olarak.